Biliyor musunuz kızlar? Ben yeni bir telefon istiyorum ama bu telefonumu da bırakmak istemiyorum.
Cici, ben de yeni telefon istiyorum ama buna da ihanet edemem. Kızlar, ben de üç ay önce bir telefon aldım ve çoktan çizildi bile. Kızlar, ailem bana doğum günümde yeni telefon aldı. Biliyor musunuz? Onu erkeklere vermiştim ve telefonumu kırdılar. Neyse, bu sefer kim benimle alışveriş merkezine gelmek ister? Kocaman kürklü bir kılıf alacağım. Telefonumu hiç düşürmeyeceğim ama düşse bile bu şekilde bir daha asla kırılmayacaktır. Ben, Ben de.
Ben gelirim.
Okuldan sonra evet, harika. Ayrıca güçlü bir koruyucu cam da alacağım.
Koruyucu almak önemli.
Kızlar, ben de kendime dikenli bir kılıf alacağım ki hiç kimse telefonuma dokunmasın.
Telefonlarımız.
Olamaz. Erkekler yazdı. Okula gelmek üzerelermiş.
Tamam. Tamam. Olamaz. Bu okuldan bıktım.
Yana, sakin, ol.
sakin ol. Ne yapacağım şimdi? Okula telefonsuz gideceğim ama sizin hepinizin telefonu var.
evet Yana, ama biz de mi telefonlarımızı kaybedelim? Telefonu kaybetmem bizim suçumuz değil. Yana, tabii ki bizim suçumuz değil. Ama şimdi biz de mi telefonumuzu kullanmayalım?
Biliyor musunuz kızlar? Eğer siz gerçek arkadaşım olsaydınız siz de telefonlarınızı kullanmazdınız ve bana destek olurdunuz.
Evet Yana, üzülme. Bir süre telefonun olmayacak ama ailen sana yenisini alacaktır.
Eşyalarımı sürekli kaybettiğim için bana yeni telefon almayacaklarını söylediler.
Mutlaka alırlar. Evet, kesin alırlar. Yana.
Dima, böyle mutlu olamazsın. Yana senin kız kardeşin.
Evet, başı belada. Mutlu olamazsın da ne demek? O telefonunu kaybetti. Benim yeni bir telefonum var. O bunu hak etti.
Aa, olamaz Dima, çok kötüsün.
Bu kadar yeter arkadaşlar. Hadi gidelim.
Yana, neden telefonuma öyle bakıyorsun? Yana, sakin ol. Sakin ol.
Aa, benim telefonuma da bakıyor.
Yana, artık derse gitmeliyiz. Hadi. Kızlar, telefonlarınızı saklar mısınız? Bu şekilde hava atmanızdan çok sıkıldım.
Yana'nın nesi var?
Çok tuhaf davranıyor ve telefonlarımıza bakıyor. Sanki telefonlarımızı daha önce hiç görmemiş gibi.
Merhaba kızlar.
Dima, merhaba. Söyler misin, kız kardeşin Yana'nın nesi var? Telefonlarımıza çok garip bir şekilde bakıyor.
Çok korktuk.
Ne oldu? O telefonunu kaybetti. Morali biraz bozuk. Dima yeter de ne demek? Ailem ona üç kez telefon aldı ama o bütün telefonlarını kaybetti. Artık ona yeni telefon alınmayacak.
O hep eşyalarını kaybediyor.
Olamaz. Şimdi neden telefonlarımıza öyle baktığı belli oldu.
Telefonlarınızı saklamanız lazım yoksa kötü olacak.
Kızlar, bu hiç komik değil. Eğer ben telefonumu kaybetmiş olsaydım muhtemelen aynı şekilde davranırdım. Tamam, hadi derse gidelim.
Yana telefonunu kaybetti diye sevinme. Yoksa aynı şey sana da olur.
Evet, sen de telefonunu kaybedersin. Arkadaşlar, ben asla telefonumu kaybetmem. Hadi derse gidelim.
Hadi gidelim.
gidelim.
Kızlar söylesenize.
Arkadaşlar siz de telefonlarınızı gizleyin.
Yana
Gerçekten çok sinirli. Kötü bir şey yapabilir.
Neden telefonlarımızı gizlememiz gerekiyor? Biz şu an oyun oynuyoruz. Patrick, Patrick çabuk. Hadi ama.
Telefonlarınızı saklayın dedim yoksa bütün sınıfı havaya uçuracağım.
Evet arkadaşlar kaldırsanız iyi olur.
Yoksa.
Gerçekten de sınıfı havaya uçurabilir.
Ne oldu? Neden telefonlarımızı kullanmıyoruz?
Çünkü benim telefonum yok ve sizin de telefonunuz olmayacak. Artık onları saklayacaksınız.
Ben saklamak istemiyorum.
Marusya!
Hey, neler oluyor? Geri ver.
Artem eğer telefonunu kaldırmazsan aynı şey olacak, anladın mı?
Evet Marcia, ne oldu?
Arkadaşlar Yana telefonu kaybetti. Yana'nın telefonu yok. Bu yüzden biz de telefon kullanmıyoruz. Tamam mı?
Layla!
Aa, üzgünüm, unuttum.
Telefonunu kaybetmiş olman senin suçun. Bundan bize ne? Bu adil değil.
Otursana.
Sakın benimle dalga geçmeye falan da çalışmayın. Bugün ben çok üzgünüm çünkü telefonumu kaybettim. Bunu unutmayın.
Dinle Yana, bir fikrim var. Sana nereden yeni bir telefon bulabiliriz biliyorum.
Aa Patrick, bu fikir şimdiden hoşuma gitti. Bana kendi telefonunu mu vereceksin?
Patrick telefonunu mu vereceksin? Yana dur biraz.
Hayır hayır. Yana biriyle telefon için bahse girmen lazım.
Doğru. Bu harika bir fikir.
Layla telefonla bahse girelim mi?
Mi?
Hayır olmaz Yana.
Artem, hadi seninle telefonla bahse girelim.
Olmaz Yana.
Marusya, hadi seninle bahse girelim.
Hayır.
Hayır olmaz.
Yana neden bizimle arkadaşlarına bahse girmek istiyorsun? dokuz A ile bahse girmelisin.
Patrick, hadi bahse girelim mi?
Olmaz Yana.
Tamam Layla. Peki, ben dokuz A sınıfından kiminle bahse gireceğim?
Diana'yla. Onda on bir Pro var.
Kesinlikle.
Bence Diana'yı bahse nasıl ikna edeceğiz onu düşünelim.
Aa, olamaz. Bunu kabul etmeyecek.
Biz çok havalıyız. iPhone'umuz var.
Dima burada herkesin iPhone telefonu yok.
Biliyor musun Dima? Ben de iPhone yok ama telefonumu seviyorum.
Dima, benim iPhone telefonum yok ama bu umurumda değil.
Benim de iPhone'um yok. Artık bizimle arkadaş olmayacak mısın? iPhone telefonunuz yok ama yine de havalıyız. Çünkü telefonumuz var. on G sınıfından biri telefonunu kaybetti. Yaşasın.
Dima biraz sakin ol. Telefonu kaybeden kişi...
Neden mutluyum biliyor musunuz? Çünkü Yana bir keresinde benim telefonumu bozmuştu ama şimdi kendininkini kaybetti.
Tamam arkadaşlar, biliyor musunuz? Biz sizden daha havalıyız.
Hayır Yana, biz daha havalıyız çünkü telefonumuz var.
Biz senin stresli olmanı anlıyoruz. Telefonunu kaybettin. Bu yüzden tabii ki stresin bütün sınıfa yansıyor.
Biz yine de sizden havalıyız. Biz dans etmeyi biliyoruz.
Evet, ben dans etmeyi bilmiyorum.
Hadi ama bunu yapabilirsin.
Tamam, on G sınıfından uzaklaşalım.
Evet Kostya, hadi.
Kostya, hadi ama çabuk.
Kostya hadi ama çabuk.
Olamaz. Ya dans edebilirler.
Hayır, dans edemeyecekler. Biz kesinlikle onlardan daha havalıyız. Arkadaşlar, bizim de iyi dans etmemiz lazım.
Başlayalım o zaman.
Olamaz, yapıyorlar.
Tamam arkadaşlar, sizi yendik. Biz daha iyi dans ediyoruz. Şimdi onlardan hip hop dans etmelerini istememiz lazım. Evet, hadi bahse girelim.
Sizden iyi hip hop dans edebilecek miyiz diye bahse girmeliyiz.
Hayır, biz bahse girmeyiz.
Arkadaşlar delirdiniz mi? Onları kesinlikle yenebiliriz. Yana, sen nesine bahse girmek istiyorsun?
Bilmiyorum. Senin bir önerin varsa söyleyebilirsin.
Olamaz Diana. Gerçekten onlarla bahse girecek Beni dinle Nastya. Umrumda değil. Onları yenebileceğimizi biliyorum. Yana, nesine bahse girmek istiyorsan söyle. Sonunda biz kesinlikle sizi yeneceğiz.
Diana merak etme. Onları hip hop dans konusunda yeneceğiz. Tamam, belki de bunu yapabiliriz. Kızlar, bahse girelim mi?
Tamam, girelim. Diana, senin iPhone'la.
Korkuyor musun?
iPhone mu? Diana, bahse gir. Onları yeneceğiz.
Evet, evet Diana, sana, sana yardım edeceğiz.
Tamam Yanonçka. O zaman benim iPhone telefonuma bahse girelim. Eğer kaybedersem telefonumu sana vereceğim. Peki sen kaybedersen ne yapacaksın?
Ben kaybedersem bizim çetemiz bu okuldan tamamen gidecek.
Yana, Yana sen, sen ne diyorsun?
Evet Diana, emin misin?
Arkadaşlar duydunuz mu? Diana, bu onlardan kurtulmak için bizim şansımız. Evet, hiçbir sorun olmayacak. Diana, kabul et.
Tamam, anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam arkadaşlar, kim bu işe dahil olacak? Diana, sana meydan okuyorum. on G toplantı salonunda buluşalım.
Toplantı salonu mu? Tamam o zaman hadi gidelim.
Hadi, gidelim.
Hadi, hadi gidelim.
Tamam Diana, biz hazırız.
Biz de hazırız. Ama ilk biz dans edeceğiz.
Hayır, ilk biz.
Hayır, ilk biz.
İnanamıyorum Diana. Başla.
Tamam, izle ve öğren.
Hiç şansları yok.
Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. Ooh, I've been on the flex since flex zone. Neighborhood all in your eardrums. I ain't never scared like Bone Crush. Boy, I got God, don't fear none. My line busy, take no calls. Feels like I don't have no flaws. Snakes in the grass, cut those off. Yo, squad shady, my bros raw. No breaks, we go, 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 go. Throw shade, that's a no, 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 no. Go high, go low.
Yana, bence beş dakika içinde yeni bir iPhone telefonun olacak.
Şu zavallının dans edişine bir baksana.
Tamam, sıra bizde.
Hadi bakalım. Tamam, iyi şanslar. Buna ihtiyacınız olacak. Artık bu okuldaki eğitim hayatınız bitecek.
Bu harika olacak.
Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. Ooh, I'm a real one, my day ones. Try speak up, can't say none. Try dig dirt, there ain't none. I make the money then save up. ten, ten, eighty, my save ones. Take to the top from the basement.
Yeter Dianoçka. Biz seni yendik. Hemen telefonunu ver.
Bahane bulamazsın. Olamaz. Gerçekten mi bahse girmiştik? Aslında biz de sizinle aynı şekilde dans ettik.
Arkadaşlar eşitiz. Hayır, bahis bahistir. Kim bizimle el sıkışmıştı? Kostya. Kim kazandı söylemen lazım.
Kostya!
Bahis bahistir. on G sınıfı gerçekten iyi dans etti.
Kostya, bunu nasıl yaparsın?
Kostya, biz daha iyiydik.
Kostya, sen tam bir hainsin.
Bahse dahil olmamı istediniz. Şimdi de adil olanın kazandığını kabul etmeniz gerekiyor.
Yana, belki de böyle olması gerekmez. Sana yeni bir telefon alabilirim.
Telefonunu ver Dianoçka.
Biliyor musun, vermek istemiyorum. Diana, tamam, sakin ol. Onlar bunu önceden planlamış. Böylece senin telefonunu çalmak istemişler.
Sakin ol. Her şey yoluna girecek. Diana, senin şifren neydi? Bu şifreyi değiştirmem gerekiyor.
Diana üzülme. Yana eşyalarını kaybediyor. Bunu da kaybedecek.
Dima!
Dima! Dima gerçekten çok kötüsün. Telefonumu kaybetmem harika oldu. Şimdi yeni bir telefonum var.
Başka bahse girmek isteyen var mı?
Hayır.
Hayır. Arkadaşlar, asla kimseyle bahse girmeyin. Bunun ne kadar kötü olduğunu gördünüz mü? Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.